Merhaba arkadaşlar, sizle bugün alan ölçmeyi, yani paralel kenarda alan ölçmeye çalışacağız. Onunla ilgili sorular çözeceğiz. Kısa özetle başlayıp devam edeceğiz. Paralel kenarın alanı bir taban ile o tabana ait yüksekliğin çarpılması ile bulunur. Yani 7, 5. Bu taban neresi oluyor burada? Bu taban şurası oluyor. Şöyle çektiğin zaman T'yi gördün mü arkadaşım? Burası 7 santimetre. Burada 5 santimetre ise 7 kere 5'ten 35 santimetre çıkar bu paralel kenarın alanı. Taban çarpı yükseklikten buluyorsun. Bunun konu anlatımlarını yapmıştık zaten hatırlıyorsanız. Konu anlatımlarını seyrederseniz soruları çözmeden daha verimli olur sizin için. Şuradan bir yükseklik indiğim zaman, buradan bir yükseklik indiğim zaman ve ben bunları şöyle birim birim ayırdığım zaman 2, 3, 4, 5 birim yapıyor burası. 1, 2, 3, 4 birim de burası yapıyor. 5 çarpı 4'ten 20 birim kare çıkar burası değil mi? O zaman alan neymiş? Taban çarpı yüksekliktenmiş. Ben size daha önce de anlatmıştım. T'yi bulduğun zaman işi çözüyorsun. Kenarlarının uzunlukları A ve B olan paralel kenarın çevre uzunluğu 2 çarpı A artı B işlemiyle bulunabilir. Burada kenarlar neymiş? 36'ya 83. O zaman şunu 36, şunu da 83 şeklinde yazarsan çevreyi bulabilirsin. Bana neyi soruyor? 36 metre ve 83 metre olan paralel kenar biçimindeki arazinin çevre uzunluğunu bulmak için hangi işlem yapılmalıdır? Görüyorsun burada zaten 2 çarpı 83 artı 36 benim cevabım olur. Basit bir soru, zor bir soru değil. İkinci soruya geçersek yine şu yanlı yanlı gidelim biz. İkili ikili çözelim. Daha hızlı oluyor öyle. Şimdi burada ilk önce bir yükseklik inmem lazım. ABCD paralel kenarın alanı kaç santimetre kare, kaç birim karedir soruyor. Şuradan bir yükseklik indiğim zaman bu birimleri sayacağım. T'yi görmeyi unutma arkadaşım. T'yi gördüğün zaman işi çözersin. 1, 2, 3, 4, 5 birim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 birim de burası yapıyor. Şurayla şurada bir diklik var ve T var gördüysen. O zaman 5 çarpı 7'den burası 35 birim kare çıkar. Anlaşıldı mı? T'yi gördüm, iş çözülüyor. Şimdi bakalım burada 90'ı gördüm. Ha, bir de diki göreceksin burada. Dik de önemli. Burada diki gördüm. Burası diktir. Tamam. Bu diki gördükten sonra şu çizgiyle şu T'yi oluşturmuş oldum. Şu T'yi oluşturduktan sonra benim 15 çarpı şu yükseklik bana neyi verecek? Alanı verecek. Ama neyi soruyor? Okuyalım bir soruyu. Yukarıdaki verilen paralel kenara CK 15 cm olduğuna göre AD kenarına ait yükseklik kaç birimdir diye soruyor. Buranın tamamı 20 ise şurası 15'tir. Buraya da 5 birim kalır.
Evet, 5'i bulduk, 13'ü bulduk. Şimdi burada şöyle bir mantıksal hata var. Normalde sizin 8. sınıfta göreceğiniz Pisagor bağıntısında çözebileceğiniz bir soru bu. Ondan dolayı bu soruyu çözemediyseniz çok da üzülmeyin. Pisagor bağıntısında bizim özel üçgenlerimiz var. 3, 4, 5, 5, 12, 13 şeklinde üçgenlerimiz var. Bu da 5, 12 ve 13 santimetre olan bir üçgen. Ondan dolayı buranın yüksekliği 12 çıkar ama bu soruyu çözmeniz çok muhtemel değil. Bu bilgiyi bilmiyorsunuz, öğrenmediniz. 8'de öğreneceksiniz. Ondan çok kafaya takmayın bu soruyu. 3. ve 5. sorulara bakalım. 3. soruda ne diyor? Yukarıda verilen paralel kenarın AB kenarına ait yüksekliği kaç birimdir? AB kenarına ait diyorsa buranın yüksekliği AB'nin herhangi bir yerinden bu şeyi çekebilirsiniz. Doğruyu çekebilirsiniz. Ve yukarıdakinin hizasına geldiği zaman bu yükseklik bitmiştir. Bunun kaç birim olduğunu sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 birimdir bu. O zaman AB kenarına ait yükseklik, şunu da şöyle çizgili yaparsak 6 birim olur. Yukarıda verilen paralel kenarın alanı kaç santimetre karedir diye soruyor. Şimdi şurada ben AB kenarına bir yükseklik inersem şu şekilde arkadaşlar. Zaten bunlar eşit olacağına göre 10 santimetre. Dikliği gördüm burada. Şurada bir T'yi gördüm. O zaman 10 ile 7'yi çarparsam 10 çarpı 7'den 70 santimetre kare bulurum. Ben bu paralel kenarın alanını. İlk sayfayı temiz bitirdik. Şimdi ikinci sayfaya geçelim. İkinci sayfada yukarıdaki şeklin alanı kaç birim karedir? Yine aynı şeyleri yaptırıyor bize. Paralel kenarı ayırmış burada. Burada bir paralel kenar var. Şurada bir paralel kenar var. Şurada bir üçgen var. Paralel kenarın alanını bulursunuz. Şuradaki paralel kenarın alanı bulursunuz. Şuradaki üçgenin alanını bulup toplarsınız. Burada yapacağınız mantık o. Ondan dolayı sorular üzerinde uğraşmak daha makul. Ona hiç uğraşmaya gerek yok. Şimdi bakalım burada diyor ki 12 santim 11 santim olarak vermiş. Paralel kenarın alanı kaç birim karedir? Şurası 11 ise arkadaşım burası da 11'dir o zaman. 11 ile 12'yi çarparsan bulursun sonucu. Bu da ben size kısa bir yöntem öğreteyim. Herhangi bir sayıyı 11 ile çarpıyorsan ilk önce şu sayıyı alırsın. 11'e hiç bakma. 1 dersin, 2 dersin. Toplamlarını da ortasına yazarsın. 132 olur. Bu kadar kolay. Hiç işlem yapmana gerek yok. 11 ile çarptığın zaman bu yöntemi uygulayabilirsin. Yukarıda verilen şekilde boyalı bölgenin alanı kaç birim karedir? O zaman bu dikdörtgenden 1, 2, 3, 4, 5 birim dikdörtgen burası. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 birim de burada var. 5 çarpı 10'dur. Yani iki kenarın çarpımıdır dikdörtgenin alanı biliyorsun. 50.
Şu paralel kenarın alanında da şuradan bir yükseklik indirirsem ben, şurası 1, 2, 3 birimdir. Şurası da 1, 2, 3, 4 birimdir. Bu da ne yapar? 3 çarpı 4'ten 12 birim kare yapar. Ben dikdörtgenden bu boş alanı çıkartırsam neyi bulmuş olurum? Boyalı alanı bulmuş olurum. 10'dan 2 çıktı 8. 5, burada ne kaldı? 4 kaldı. 4'ten 1 çıktı. 3, 38 kalır benim cevabım. Güzel sorular, hoş sorular. 7. ve 8. sorulara bakalım. Yukarıda kareli kağıtta verilen şeklin alanı kaç birim karedir? Burada ben ikiye parçalayacağım bu şekli. Bir şöyle yapacağım. Burada iki tane paralel kenar bulmuş oluyorum. Rengi değiştirerek de yükseklikleri bulalım. Buranın yüksekliği budur. Bu paralel kenarın yüksekliği de şudur diye hesaplarsam şurası 1, 2 birim bura. 1, 2, 3, 4 birim de burası yapıyor. Şu küçük paralel kenarın T oluşturan kenarı 2 birim. Buranın da T oluşturan kenarı 1, 2, 3, 4 birim yapıyor. Şunu hesaplarsam 2 çarpı 2'den 4 yapar. Burayı hesaplarsam da 4 çarpı 4'ten 16 yapar. 16 ile 4'ü toplarsan 16 artı 4'te 20 birim kare çıkar. Yukarıda verilen şekilde boyalı bölgenin alanı kaç birim karedir? Aynı mantık. Burada da iki tane paralel kenar var. Büyük paralel kenardan küçük paralel kenara çıkardığım zaman problemi çözeceğim. Şimdi bakalım. Buranın yüksekliği budur. 1, 2, 3, 4, 5 birim burası. Bunun dik olduğu yer burası. Dikliği gördüm. T'si de burası. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 birim de burası. Büyük paralel kenar 5 çarpı 8'den 40 çıktı. Şimdi küçük paralel kenara bakalım. Küçük paralel kenarda da yükseklik şuradan indirirsem şudur. Yeşille çözüyorum bunu. Buraya kaç? 1, 2, 3 birim arkadaşım. Burada 1, 2, 3, 4 birim. Burada 3 çarpı 4'ten ne çıkar? 12 birim kare çıkar. 40'tan 12'yi çıkartırsam şurası 8'dir. 4, 3 oldu. 28 kalır boyalı bölgenin alanı. Devam edelim. Şuradaki son iki soruyu da çözdük mü? Bu kısım bitiyor. Yukarıda verilen paralel kenarların hangisinin alanı daha büyüktür soruyor bize. Hesaplayalım hemen. Şimdi nereden çekelim yüksekliği? Şuradan bir yükseklik çeksem ben birincisi için şöyle. Oraya da hesaplasam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 birim burası. 1, 2, 3 birim de burası. 7 kere 3'ten burası 21 çıktı. Hemen ötekini yapalım şimdi. Bunun yüksekliğini de şuradan çekeceğim. Böyle çekmek daha kolayıma geliyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim burası. 1, 2, 3, 4 birim de burası. Bu da 6 kere 4'ten 24 yapar.
Şununkini de şuradan çekelim. Şöyle çektiğim zaman ne yapıyor? 1, 2, 3, 4, 5 birim burası. Şurası olacak 5 birim. 1, 2, 3, 4 birim de burası. 5 kere 4'ten bu da 20 yaptı. Sonuncuyu da hesapladık mı zaten ortaya çıkar. Bunun da yüksekliğini nereden çekelim? Bunun yüksekliğini de böyle çekeceğim. Bir farklı olsun birisi de. Ne oldu? 1, 2, 3, 4, 5 birim burası. T'si burada dikkat. 1, 2, 3, 4, 5 birim de burası. 5 kere 5 ne yapıyor? 25 yapıyor. 25 birim burada en büyük olduğu için cevap D olur. Yukarıda verilen şeklin alanı kaç birim karedir diye soruyor. Ben bu paralel kenarı şöyle yapsam olur mu? Şuradan bir parçalasam. Şöyle bir tane parça alayım. Bir de şöyle bir parça alayım. Bunu 3 parça şeklinde alıp hesaplayabilirim. Başka bir yöntemle yapabilirim ama ben şu anda bunu deneyeceğim. Birinciyi kırmızı ile hesaplayalım. Şuradan bir yükseklik indirdiğim zaman kaç birimdir burası? Burası 2 birimdir. 1, 2. Bunun nereye yükseklik bu? Şuraya yükseklik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. 2 çarpı 10'dan şu paralel kenar 20 olur. Ötekini hesaplayalım şimdi. Orada yüksekliğini bulalım. Aynı yükseklikten burada da indireyim bir tane. Burası da 2 birim oluyor. O zaman 1, 2. 2'yi buraya yazdım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 birim de burası. 2 kere 7'den burası da 14 olur. Bir de yeşille yapalım. Şuradan bir yükseklik indim. 1, 2, 2 bura. 1, 2, 3. 3 de bura. 2 kere 3'ten 6 burası olur. 20, 14 ve 6'yı toplarsam 6, 4, 0 elde var 1, 2, 1, 3, 4. O zaman 40 çıkar bunun alanı. Diğer testimize devam edelim hemen. Yine yanında bir örnek soru vermiş. Bu örnek sorudan da çözümünü vermiş. Burada da bir örnek soru vermiş. Örnek sorularla uğraşmadan direkt yandaki soruya geçelim. Diyor ki buradaki paralel kenarın boyalı alanı ne kadardır diyor. Yine 3'e böleceğim ben bunu. 3'e böldüm mü bulurum. Şöyle çekeceğim. Bir de şöyle çekeceğim. 3 tane paralel kenar elde etmiş olacağım buradan. Birinciyi hesaplayalım hemen. Şuradan böyle bir yükseklik indiğim zaman ne olur? 1, 2 birim burası. Bu nereye yükseklik? Buraya 1, 2, 3, 4, 5 birim de burası. 2 kere 5'ten burası 10 olur. Şunu hesaplayalım. Şuradan bir yükseklik indiğim zaman 1, 2 birim burası. 1, 2, 2 de burası. 2 kere 2'den burası 4 olur.
Ondan sonra şuradan da bir yükseklik inersem 1, 2, 3, 4 birim burası. 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim de burası. 6 kere 4'ten 24'te bu olur. 24, 4 daha 28, 10 daha 38 birim çıkar. Yukarıdaki şeklin alanı kaç birim karedir? Şuraya yazayım bir de gözünüzün önünde olsun. 38 çıktı. Yukarıdaki şeklin alanı kaç birim karedir? Burada birbirinin aynısı iki tane paralel kenarı var. O zaman bir tane paralel kenarı bulsam 2 ile çarpsam ben alanları bulmuş olurum. Şu yüksekliği şöyle çekersem şuradan çektim bu yüksekliği. Sonra da şöyle 1, 2, 3, 4 birim olduğunu buldum. Buranın da 1, 2, 3, 4 birim olduğunu buldum. Tamam. Ne oldu? 4 kere 4 şurası 16'ymış. O zaman burası da 16'dır. 16 ile 16'yı toplarsam 32 bulurum. Cevabım 32 olur. İkinci soruya bakalım şimdi. Burada da yine burada şöyle bir şey yapabilirim. Bütün büyük paralel kenar yaparım kendime. Şurada şöyle yaparım. İlk önce bu büyük paralel kenarı alıp bulup küçük paralel kenarları bu paralel şeyden büyük paralel kenardan çıkarırım. Şu rengi yapalım büyük paralel kenar için. Şunu şöyle yükseklik olarak çektim ben. Çok gözükmüyor bu. Siyah yapalım onu. Onu çektikten sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim burası. Bu burada T'yi yaptı gördünüz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 birim de burası. 6 çarpı 7 nedir? 42 birim karedir. Bunun tamamı. Şimdi beyaz olanlar yani içi boş olanlar için hesaplayayım. 1, 2 birim. 1, 2, 3 birim. 2 kere 3, 6 burası. Şuradan da 2 birim çekeyim. 1, 2 birim. Ondan sonra şunu çizelim. Şuradan da 1, 2 birim de burada var. 2 kere 2'den 4 birim de burası. 6, 4 daha ne yapar? 10 birim yapar. 42'den 10'u çıkarttığım zaman 32 birim kare bulurum ben bunun alanını. Burada büyük bir paralel kenar yapıp boşları çıkardım. Burada ne diyor? Yukarıdaki şekilde verilen BFDE dikdörtgenin alanı 60 cm kare olduğuna göre ABCD paralel kenarın alanı kaç santimetre karedir? Dikdörtgenin alanı nedir? Bununla bunu çarparsam 6 çarpı A'nın 60 olduğunu ben biliyorum değil mi? 6 çarpı şunu diyor yani bana. 6 tane A 60 ise bir tane A nedir? Ne yapacağım? 60'ı 6'ya böleceğim. Yani bunu çocuk bile yapar. 60'ı 6'ya bölersem 1, 6 çıkardım 0, 0, 10. O zaman bu neymiş? 10 birim kareymiş. Buranın yüksekliğini bulmadım mı paralel kenarın yüksekliğini? Dikliği gördüm. Şurada da T'yi gördüm. Şurası 12. O zaman ne olacak? 10 çarpı 12'den ne yapar? 120 santimetre kare yapar. Hafızadan çarpmayı artık biliyoruz. 12'yi 10 ile çarparsam 12'nin yanına bir 0 koyarım.
Bakalım. 3 ve 6 kalmış burada. 3 ve 6'da yine dediğim gibi şurayı bir tamamlayayım ilk önce. Sonra büyük paralel kenardan dikdörtgenin alanını çıkartırsam şahane bir şey yapmış olurum. Şuradan bunun bir yüksekliğini inelim aşağıya. İndikten sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim burası. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 birim de burası yapar. 6 çarpı 7'den 42 birimdir bunun tamamı. Dikdörtgeni hesaplayalım. Dikdörtgeni de maviyle yapalım. 1, 2, 3 birimdir. 1, 2, 3, 4, 5 birim de buradır. 3 kere 5, 15'tir. 42'den 15'i çıkartırsan 12'den 5 çıktı 7, 3'ten 1 çıktı. 27 birim kare olur boyalı alan. Kareli kağıtta verilen şeklin alanı kaçtır? Burada iki tane paralel kenar, bir tane de üçgen var. Birimleri hesaplarsak ilk önce 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim burası. 1, 2, 3 birim de burası. Üçgenin alanı nasıl bulunuyordu? 6 çarpı 3 bölü 2'den bulunuyordu. Al, sadeleştirme yapıyoruz dedik hemen. Buraya 3 yaptık. Burada 1 kaldı. 3 kere 3 9 bölü 1 9'dur üçgenin alanı. Şimdi şurada paralel kenarların yüksekliklerini bulmam lazım. Bu paralel kenarın yüksekliği şu şekildedir. O zaman kaç birimdir burası? 1, 2 birimdir. Bu nereye yüksekliktir? 6'ya yüksekliktir. 2 çarpı 6'dan ne çıkar orası da? 12 çıkar. Bir tane daha alan buldum. Bir de şurada bir yükseklik bulmam lazım. Bu paralel kenarın yüksekliği de şöyle dikindiğin zaman böyle olabilir. Böyle olduğu zaman ne yapıyor? 1, 2, 3, 4 birim burası. Bunun dik olduğu yerde buraya 3 birim. 4 kere 3 burada 12 yapar. O zaman 12 artı 12 artı 9 ne yapar? 2, 2, 4, 9 daha 13 yaptı. 1, 1, 2, 1 de elde vardı. 33 yaptı. 4, 9. Nerede hata yaptık? Bakalım. Evet arkadaşlar, hatayı buldum. Hata bende değil, şekildeymiş. Şimdi şu yukarıdan hesapladığın zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim oluyor. Aşağıdan hesapladığın zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 birim oluyor. Bu kitap muhtemelen bunu düzgün çizdiğini zannetti. Yani normalde şu çizginin öyle değil de şu şekilde olması gerekiyordu. O zaman tam doğru oluyordu. Ya da 7'ye göre yaparsa daha uzun yapması lazımdı. Biz 7'ye göre hesaplarsak doğru çıkıyor. Bunu 6 değil de 7 aldığım zaman 7 çarpı 2 ne yaptı? 14. O zaman 14, 12, 9 daha yaparsan 2 daha eklersen 35 çıkıyor. Bu şekilde çıkıyor. Ama söylediğim gibi burası 7 birim çıkmış, burası 6 birim çıkmış. Şekil hatalı olduğu için ona doğru diyemeyiz biz.
Şuraya bakalım. 7. soru. 6, 16, 15, 4. O zaman ne olacak? Paralel kenarın alanı kaçtır? Paralel kenar alanı neydi? Şu dikliği göreceksin dedim ben sana. Sonra bu yükseklikle T'yi göreceksin. Bu T'leri birbiriyle çarpacaksın. Yani 15 çarpı 10 nedir? 150 olur. Bu kadar basit. Şimdi burada da bakalım. 18, şurası 12 ise burası da otomatikman 12 oluyor. 12 çarpı 18 bize neyi verir? Alanı verir. 12 çarpı 18 nedir? 216 olur. Kenarda da çarpalım hemen. 12 ile 18'i çarparsam 8 kere 2 16, 8 kere 1 8, 96 yaptı. Buraya da 12'yi koyarsan 6, 1, 2. 216 çıkmış olur. 12 çarpı 18 216. Demek ki paralel kenarın alanı 216'ymış. Bana paralel kenarın çevre uzunluğunu soruyor. O zaman şuraya da bilmem lazım. Buraya A dersem 9 çarpı A'nın da 216 olması lazım. Çünkü bak burada da diklik var. Aynı zamanda şurada da T'yi elde edebildim. 9 tane A 216 ise bir tane A nedir mantığıyla gidersem 216'yı 9'a bölmem lazım. 21'de 9 2 defa 18 çıkardım 0 3 36'da 9 4 defa 36 şahane 24'müş. O zaman burası 24. Burası da 24 o zaman. Bu dördünü topladığımı çıkartırım. 24, 24, 12, 12 topladığın zaman 72'yi bulmuş olursun. Demek ki çevresi 72 santimetreymiş. 8'e bakalım. 8'de diyor ki yukarıda verilen ABCD paralel kenarın alanı 192 santimetre kare ise ABE üçgen alanı kaç santimetre karedir diye soruyor. Şimdi burada ben bir yükseklik bulmam gerekiyor. Şuradan bir yükseklik inersem. Hemen inelim şuradan bir yüksekliğimize. Şöyle bir yükseklik inersem. Bu yüksekliği indikten sonra şurada T'yi oluşturdum. Paralel kenarın bütün kenarı 12 santimetre değil miydi? Tamam, 12 santimetre. O zaman şuraya A dersem 12 çarpı A neymiş? Paralel kenarın alanı 192'ymiş. Yani 12 tane A 192 ise bir tane A 192 bölü 12 olur. Bir defa 12 yaptım. 0, 7, 72 de 12 6 keredir. Çıkardım. Şöyle. Şurası da 16. Şimdi üçgende alan nasıl bulunuyordu arkadaşım? Şöyle çekiyordum. Şöyle çekiyordum. Dikliği de görüyordum. Şahane. Bu ikisini çarpıp 2'ye bölebilirim. 16 çarpı 9 bölü 2. Şunları çak gitsin dedim. Çünkü sadeleştirmek işin özünde var. Ne kadar küçük sayılarla uğraşırsan o kadar rahat edersin. 8 kere 9 72'dir. Üçgenin alanı 72 çıkar. Üçgenin alanını da hatırlamış olduk bu arada.
Burada ne diyor? Yukarıda verilen ABCD paralel kenarında alan ABCD yani bütün paralel kenar, büyük paralel kenar 168 ise DH kaç santimetredir diye soruyor. Şimdi burada şurası 12 değil mi? Şu EF kenarı 12. Tamam, dikliği gördüm. Şurada da 10 var. Bunların ikisini çarpacağım. 10 çarpı 12 nedir? 120. O zaman şu EFCB, şu küçük olan şu EFCB paralel kenarı 120 santimetre kareymiş. Tamamı 168 değil miydi? 168'den 120'yi çıkartırsam 48 santimetre kare olarak şurayı bulurum. Bunu nasıl yapacağım? Şurası 12. Şimdi maviye geçelim daha kolay görün diye. Şurası 12. Şurada yükseklik var. Buraya A diyelim. A 12 çarpı A 48'miş. 12 tane A 48 ise 48'i 12'ye bölersem A'yı bulurum. Yani 48'de 12 kaç defa? 4 defa. 4 kere 12 48'leri çıkardım. A neymiş o zaman? 4'müş. DH'yi bulmuş oldum böylece. Evet arkadaşlar, şimdi sorumuz geliyor. Bu sorunun cevabını sizden yorumlarda bekliyorum. Her zaman yaptığımız gibi artık gelenekselleşti. Bunun yorumlarını sizden bekliyorum. İşi daha eğlenceli hale getirmeye çalışıyoruz. Soru şudur. Kurbağa hayvanının isminin anlamı nedir? Kurbağa hayvanının isminin anlamı nedir? Bunu istiyorum sizden. Şimdi son iki sorumuzu da çözüp bitireceğiz. Evet, 15 santim, 18 santim, 20 santim. ABCD paralel kenarında şunu soruyor bana. A diyelim buraya. Ben şunu biliyorum. Burası 20 ise burası da 20'dir. Burası 15 ise burası da 15'tir. Şurada ben bir diklik gördüm. Bir de T gördüm. 18 ile 15'i çarparsam alanı bulurum. Şu kenarda çarpalım hemen. 5 kere 8 40, 5 kere 1 5, 9. Şurada 18 yaptı. Toplarsam 0, 7, 2. 270'miş bunun alanı. O zaman A ile burada da bir diklik var. Burada da bir T görüyorum. A ile 20'yi de çarparsam 270 bulurum. Şurada sıfırları götürmeyi bilin arkadaşlar. Çarpım durumundaki sayılarda sıfırlar sadeleşebilir. Küçük sayılarla uğraşmak her zaman güzeldir. 2A 27. 2 tane A 27 ise bir tane A nedir? 27 bölü 2'den buluyordum. 2'de 2 bir defa, 1 kere 2 2 çıkardım 0. 7'yi indirdim. 7'de 2 3 defa, 3 kere 2 6. 1 kaldı. Şuraya 1 0, şuraya bir virgül koymayı biliyorum. 5 kere 2 10. O sıfırladım. Demek ki 13,5 santimetreymiş oranın uzunluğu. 12. ve son sorumuzla bu ödevi bitiriyoruz. Paralel kenara noktayı koyuyoruz. 8, 12 vermiş. Yukarıda verilen ABCD dikdörtgen alanı 240 santimetre kareymiş. Şurası 20 değil mi? Buraya da A dersem 20 ile A'yı çarptığım zaman 240'ı bulmam lazım. Çünkü dikdörtgenin alanı 240 santimetre. Kenarların çarpımıdır. Şu sıfırları götürmeyi biliyoruz artık. 2A 24 ise bir tane A nedir? 24'ü 2'ye bölüyoruz. 1 kere 2, 2 çıkardım. 0, 4'te 2, 2 defa 4. Ne kaldı? 0 kaldı. Demek ki şurası 12 santimetreymiş. Bu kenarda dursun. Şuraya ayıralım karışmasın. 12 santimetreymiş burası. AECF paralel kenarın alanı kaç santimetre karedir diyor. Ben şuradan bir yükseklik inersem zaten şöyle bir yükseklik inersem burada paralel kenarın alanına ulaşmış olurum. Şurası 12 ise burası da 12 olur. Burada dikliği gördüm. Şurada da T'yi oluşturdum. 12 çarpı 12'den ne çıkar? Çarpalım hemen kenardan. Çarparsak şöyle 2 kere 2 4, 2 kere 1 2, 1 kere 2 2 12 topladım. 144'ü buldum. Bu da 144 santimetre kare olarak alanı bulmuş oldum arkadaşlar. Evet, paralel kenarla ilgili soruları çözdük. Bir iki hatalı soru olabiliyor ama her testte çıkabilir o hatalı sorular. Ondan dolayı çok problem etmeyin. Soruların genel mantığında ne var? Yüksekliği, dikliği gördüğün zaman T'yi arıyorsun. T'yi buldun mu yüksekliği bulup birbiriyle çarptığın zaman alanı buluyorsun. Üçgende ikiye bölüyorduk. Paralel kenarda ikiye bölmüyoruz. Paralel kenar alanı ile ilgili sorularımız da bunlardı arkadaşlar. Sorunun cevabını yorumlarda istiyorum. Herkes kendine iyi baksın. Görüşmek üzere. İyi çalışmalar.